Merhaba araba severler. Bugün arabanızın motorunun çok önemli bir parçasına bakacağız. Krank mili sensörü. Peki, krank mili sensörü tam olarak nedir? Motorunuzun krank milinin dönüş hızını ve konumunu ölçen hayati bir sensördür. Bu veriler, ateşleme ve yakıt enjeksiyonunu hassas bir şekilde zamanlamak için motor kontrol ünitesine gönderilir. İki ana türü vardır: manyetik veya Hall etkisi ve endüktif. Bu sensörler, bir sinyal üretmek için krank mili üzerindeki özel bir dişli veya diskin dönüşünü algılar. ECU daha sonra bu sinyali bujileri ateşlemek ve silindirlere yakıt enjekte etmek için ne zaman harekete geçeceğini belirlemek için kullanır. Peki, arızalandığında ne olur? İlk olarak arabanız çalışmayabilir veya çalışması uzun sürebilir. Sinyal olmaması, ECU'nun motorun dönüşünü algılayamadığı ve zamanlamayı bozduğu anlamına gelir. İkinci olarak düzensiz rölanti ve stop etme. Hatalı sinyaller motorunuzun düzensiz çalışmasına, dalgalanan rölanti hızlarına ve ani stoplamalara neden olabilir. Üçüncü olarak performans düşüşleri göreceksiniz. Yanlış zamanlamalar hızlanmada gecikmelere ve güç kaybına yol açar. Dördüncü olarak motor arıza ışığı yanar. ECU, krank mili konumunu okuyamaz ve gösterge panelinizi aydınlatır. Son olarak artan yakıt tüketimi fark edeceksiniz. ECU, daha zengin bir yakıt karışımı çalıştıran ve daha fazla benzin yakan bir güvenli moda girebilir. Teşhis etmek için P035 gibi hata kodlarını okumak için bir OBD2 tarayıcı kullanın. Sensörün direncini bir multimetre ile kontrol edin veya sinyalini bir osiloskopla doğrulayın. Kabloları ve konektörleri de kontrol etmeyi unutmayın. Sensörünüz arızalıysa temizleyin, bağlantıları kontrol edin veya tamamen değiştirin. Ve unutmayın, bazı motorlarda değiştirme işleminden sonra hata kodlarının sıfırlanması gerekebilir. Kısacası, krank mili sensörü motorunuzun performansı için çok önemlidir. Herhangi bir sorun belirtisi görürseniz, ileride daha büyük sorunları önlemek için hızlı hareket edin. Bir sonraki videoya kadar motorlarınız sorunsuz çalışsın. Görüşmek üzere.